Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, evet, yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazideyiz. Arkadaşlar, şimdi arkadaşım şöyle biraz göstersin. Ormanlık bir arazi. Evet. Evet. Ve mümkün olduğunca kayalık bir arazi. Evet. Bu kayalara adamlar işaretini koymuşlar. Ama bunlarda mı mal? Mal bunlarda değil. Gene dönüp dolaşıp nereye geliyoruz? Evet, alan taramaya geliyoruz. Çünkü dedektörle böyle gezmekle arazi bitmez. Görüntülü cihazlarla böyle adım adım, böyle adım adım gezmekle arazi bitmez. Evet, arkadaşım göstersin. Bak kardeşim. Ayak işareti. Evet. Sağ ayak. Şimdi önüme geç. Bakın şimdi buradan ayağımızı koyacağız. Sol tarafımıza yürümemiz lazım. Sol tarafımızda ne var acaba? Şimdi yürüye yürüye biraz sonra gideceğiz. Evet. Dedik ya, her şeyimiz açık ve net. Arkadaşlar, çubuklar hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bakın. Terzilerin piri kimdir? Terzilerin. Buradan abi biz nereden bilelim? Söyle de öğrenelim der gibi sesler duyuyorum. Terzilerin piri İdris Aleyhisselam'dır. Evet. Marangozların piri kimdir? Nuh Aleyhisselam'dır. Nuh. Evet arkadaşlar. Çubuğun piri kimdir? İlk çubuğu icat eden Danyal Aleyhisselam'dır. Bilginiz olsun. Bilgi babında paylaşıyorum. Evet. Ayağımızı koyduk. Sağ ayak. Bakın bu sağ ayağım. Evet. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Tamam mı? Ben diyorum ki bilgilerime dayanarak. Evet. Sol çaprazımızda. Bu tarafa geç kardeşim şimdi. Vatandaşlar beni sağ tarafa yürüyor sanmasın. Bakın. Sağ kolum. Sol kolum. Evet. Şimdi buradan yürüyoruz sol tarafa. Takip edin beni. Ha, önce bir çubuğu tutalım. Şimdi buradan yürüyeceğiz. Size başka şeyler göstereceğim. Bu işaret bizi oraya götürüyor. Ama orada yeterli mi? Değil. Sadece bu bölgede ne olduğunu söylüyor bize. Şimdi bu sağ ayak bizi sol ayağa, yani ne dedik? Yaklaşık 15 ile 17 metre arasında bir çapraza götürür. Buradan şimdi yürüyeceğiz. Orada da bakalım neler var. Şimdi oradan çubukları tutacağız. Buradan da bir tutalım. Mal gerçekten o tarafta mı? Mal bu tarafta arkadaşlar. Bu kayalıkların bitiminde orada toprak bir arazi var. Toprak araziye bizi çubukları gönderiyor. Ve o tarafı gösteriyor. Evet. Ücret mukabilinde böyle sağa sola gittiğimizi söyledik mi? Söyledik. Şu an neredeyiz? Şu an Uşak tarafında bir yerdeyiz. Yer zikredelim mi?
Bağır oradan kardeşim. Yer zikredelim mi? Hayır. Hayır diyor bir ses. Evet, yer zikretmiyoruz. Uşağa yakın mıyız? Uşağa geçtik mi? Yer zikretme diyor.
Yakınız.
Yakınız diye bir ses geldi. Evet. Şimdi tabii kiraya geldiğimiz arkadaşlar da izin vermeyince yer söyleyemiyoruz arkadaşlar. O da olmaz yani. Evet. Şimdi <laughs> bir espri yapacağım. Aşağıda bizim dönem soygun camimiz de orada. Tamam mı? Dedik ya. Arkadaş bizden önce buraya yeri. Evet. Bakalım bizi nereye götürüyor? Tekrar ayağımızı koyuyoruz. Sol çapraza gidiyoruz. Takip et beni. Aynı zamanda görün bakın hep sırf kayalık. Evet arkadaşlar. Yürümek bile zor. Evet. Bakın. Bu videoları çekmek için gerçekten zahmet çekiyoruz ha. Zahmetli bir iş. Şaka maka değil. Evet. Evet arkadaşlar. Dönem soygun camimiz görünüyor da bakın. <laughs> Evet. Takip et. Evet. Adam çubukları, pardon, adam yeri çubuklardan önce bulmuş arkadaşlar. Dönem soygun camimiz. Evet. Şimdi dönem soygun camimize sorduk. Bura nere, kimin yeri diye. Don Pedro'nun yeri diyor arkadaşlar. <laughs>
Aziz dostum.
Diyor ki bakın. Aziz dostum Don Pedro'nun yeri bura diyor. <laughs> Evet gel kardeşim. Gel. Önce büyük işaretleri gösterelim. Bakın içini taşına doldurmuşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar oymayı görüyorsunuz mu?
Burada da iki tane şey var.
Net bir şekilde bakın. Şimdi gelin. Bakın Don Pedro neler yapmış. Görüyorsunuz mu? Evet içi su dolu bakın. Şimdi biraz sonra bunların ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Evet.
Burada bak.
Evet. Evet kameraman arkadaş düşme. Evet burada da bir kare. Bakın içi su dolu. Görülüyor mu? Evet.
Bakın su attığım yere bakın. Evet, görülüyor mu arkadaşlar, bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kolu var. Aşağı doğru uzanmış. Bakın burada bir denizcilerin kullandığı bir işaret var.
Çapa gibi.
Çapa gibi. Evet. Buradan da buraya bu şekilde bir S gibi bir şey yapmış. Evet. Hadi gelin çözün bakayım bunları. Evet. İşarete kafayı takanlar. Hadi gelin çözün bakalım. Ne var burada? Evet. Burayı gördünüz, buldunuz. Şimdi mal nerede? Buradan soruyorum. Mal nerede arkadaşlar? Evet. Burada kaldık. Bakın. Neye ihtiyacımız var? Defalarca söyledik. Neye ihtiyacımız var? Sağlam bir alan taramaya. Sağlam bir alan taramaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Sağlam bir alan tarama olmadan burada aciz kalıyoruz. Bunlar nedir? Evet, dönem soyguncu abimiz diyor ki aziz dostum Don Pedro'nun malları diyor. Bu Don Pedro'nun malları nerede arkadaşlar? Tabii espri yapıyoruz. Yani Don Pedro'nun falan hikaye. Biraz espri yapalım. Bunlar ne anlama geliyor? Evet, güzel işaretler bakın, kabak gibi. İşaret böyle böyle net olur, net. Net olması lazım. Bazıları benzetiyor. Abi bu kara mıydı, oyma mıydı? Bak böyle net olur. Oyma böyle net olur, kara da böyle net olur. Evet. Şimdi bir tutalım bakalım çubuklarımızı. Az önce yukarıdan sağ ayak işaretinin oradan tuttuğumuz yeri gösteriyor yine çubuklar arkadaşlar. Sadece bunlar nedir biliyor musunuz? Bu bölgede mal olduğunun işaretidir. Evet. Dedik ya, işaretler şehir merkezindeki yön tabelaları gibidir. Size yön verir. La burada yön de vermiyor. Bakın bu tarafı yön veren herhangi bir oyma falan yok. O tarafa doğru bir kanal yok, bir şey yok. Evet. Peki ne yapacağız burada? Evet. Böyle sağlam bir alan taramaya ihtiyacımız var. Böyle sağlam bir alan tarama olmadan aciz kalırsınız. Evet. Bazı arkadaşların yaptığı gibi bunlara kazar durarsınız böyle. Bak adam buraya kazmış. Gitmiş oraya kazmış. Evet. Görülüyor mu orada? Görülüyor. Orayı da kazmış adam. Bak bu taşları da kazdığı taşları bunları atmış sağa sola. Güzel bir harfiyat çıkarmış. Boş boşuna uğraşmış. Bir bidon da su içmiş. Orada bidon var arkadaş, göstereyim. İkinci bidon yok. Adam bir bidon su içmiş ya. Evet. Böbrekler için biraz fazla su için. Espri yapıyoruz yine. Evet arkadaşlar. Defalarca söylediğim gibi yine söylüyorum. Bakın. Sağlam bir alan taramanın önemi evet bunlarda ortaya çıkar. Sağlam bir alan tarama elinizde olmazsa evet boş boşuna bu gibi sağda solda kazı yaparsanız. Ben boş boşuna kazı yapmak istemiyorum. Evet. Nokta atışı iş yapmıyor, iş yapmak istiyorum diyorsanız Murat Gül'ün çubukları. Doğru adres. Her türlü teste varım. Kendine güvenen varsa hodri meydan buyursun gelsin. Evet. Her gittiğimiz yerde böyle bir sürü yer gösteriyorum. Gelin bakalım kardeşim. Hatta buradan diyorum ki ben gelmeden beni kiraya çağırıyorsunuz değil mi? Evet. Ben gelmeden istediğiniz görüntülü cihazı hazırlayın. Ben orada bir yer gösterdiğimde burada bu var, şurada şu var dediğim yerde bir bakın gerçekten dediklerim var mı ya? Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. Videoyu kısa keselim. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.